Merhaba FinansHub ailesi, kripto dünyasındaki en sıcak gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk haberimiz Coinbase cephesinden geldi. Kripto borsa platformu Coinbase, yaşanan veri ihlali sonrası hisse fiyatındaki düşüş nedeniyle yatırımcılar tarafından yeni bir toplu dava ile karşı karşıya kaldı. Japonya hükümeti Amerika tarifelerine yönelik acil durum desteği kapsamında dokuz yüz milyar yenlik bir yardım paketi başlatacak. Bitcoin iki bin yirmi beş konferansı Las Vegas'ta düzenlenecek ve konuşmacı listesinde Amerika Başkan Yardımcısı J D Vance, Silk Road kurucusu Ross Ulbricht, Eric Trump ve Donald Trump, MicroStrategy kurucusu Michael Saylor ile Senatör Cynthia Lummis yer alıyor. Hong Kong merkezli kripto varlık hedge fon yöneticisi Four Elliott Capital, bir Mayıs iki bin yirmi beşte başlattığı fonun yaklaşık yüzde yirmi büyüme ile bir ayda varlıklarını artırmayı beklediğini açıkladı. Dijital varlıklara ise geçen hafta üç nokta üç milyar dolar para girişi gerçekleşti. Yılbaşından bu yana toplam girişler on nokta sekiz milyar dolara, yönetilen varlıklar ise yüz seksen yedi nokta beş milyar dolar ile rekor seviyeye ulaştı. Amerika Başkanı Donald Trump, Avrupa Birliği'ne uygulanacak yüzde ellilik gümrük vergisini dokuz Temmuz'a kadar ertelemeyi kabul etti. Forbes'a göre Amerika Başkanı Trump, meme coin Trump token sahipleri için düzenlenen özel bir yemekte başkanlık mührüyle süslenmiş kürsüyü kullandı. Amerika yasalarına göre bu eylem altı aya kadar hapis veya para cezası ile sonuçlanabilir. MicroStrategy kurucusu Michael Saylor, yalnızca kaybetmeyi göze alabildiği parayla Bitcoin aldığını belirterek yeni alımlar yapabileceğinin sinyalini verdi. Avrupa'nın en büyük bankası H S B C Holdings ise Hong Kong'da blockchain tabanlı ilk ödeme hizmetini başlattı. Alibaba Group iştiraki Ant International, tokenize mevduat ile anlık fon transferi yapan ilk müşteri oldu. Tether C E O'su Paolo Ardoino, şirketin Amerika stabil coin düzenlemelerine rağmen yurt dışı pazarlara odaklanmaya devam edeceğini açıkladı. Borsa platformu Kraken, Bakkt ve Solana Vakfı ile ortaklaşa Solana blockchain üzerinde tokenlaştırılmış Amerika hisse senetleri ve E T F'leri sunan X S Stocks'u başlattı. Fransa'nın en büyük bankası B N P Paribas Asset Management, blockchain tabanlı sınır ötesi işlemleri test etmek amacıyla yerel olarak tokenlaştırılmış para piyasası fonu paylarını piyasaya sürdüğünü açıkladı. Son olarak Çin merkezli şirket D D C Enterprise, üç yıl içinde beş bin Bitcoin biriktirme planı kapsamında yirmi bir Bitcoin daha satın aldı. Daha fazla haber için bizi takipte kalın. Hepinize mutlu ve kazançlı günler dilerim.